We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Yes Motors'tan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Ben Yücel. Bugünkü konumuz çekme belgeli araç muayeneye nasıl getirilir? Bu konuyla alakalı da hemen Eyüp'ten de destek alalım. Eyüp de yanımda. Çünkü üç tane araç getirdik. Çekme belgeli oldukları için arkadaşlar bu araçlar, bu araçlar çekiciyle gelmesi gerekiyor.
Gelmesi gerekiyor.
Biz nasıl yaptık?
Biz e, plakaları gitti gidiyor üzerinden siparişini veriyoruz.
Evet.
Plakaları takıyoruz.
Hı hı.
Ya herro ya merro deyip yola çıkıyoruz yani.
üç tane araba getirdiğimiz için biz de kurtların stratejisini kullandık. Bo- boz kurtların stratejisini kullandık. Önden bir tane arabayı gönderdik. O da bendim, yaşlı kurt.
Evet.
Ondan sonra baktım çevirme mevirme yok dedim, gelin peşimden. <laughs> Arkadaşlar bunu da polis arkadaşlar dinliyorsa serbest piyasa, idare edin bizi. Yani üç tane çekici bulamadık. Normalde çekiciyle gelmesi gerekiyor çekme belgeli araç. Nasıl yapıyoruz çekme belgeli aracı muayeneye getirmeden önce? İlk önce araca sigorta yaptırıyoruz. Sigorta yaptırdıktan sonra e, muayene randevusu alıyoruz. Muayene randevusu aldığımız zaman muayene randevumuza az bir zaman kala geliyoruz.
Tüvtürk nokta com üzerinden
tüvtürk nokta com üzerinden muayene alıyoruz. Ondan sonra muayeneyi aldıktan sonra bu burası muayene istasyonlarının arka tarafı arkadaşlar şurası. Ön taraflarında onların ofisi oluyor. İlk önce ofisine gidip oradan kayıt açtırıyoruz.
kayıt açtırıyoruz.
Kayıt açtırdıktan sonra yine bekliyoruz sıramızın gelmesini.
Sıra numarası veriyorlar. O sıra numarasını tabelada yanıp hangi kanala gireceğimiz de yanında yazıyor. O kanala e, giriyoruz.
Anladım.
Motosikleti muayeneden geçiriyorlar şu anda. <laughs>
Ha, o motosiklet muayenesi mi oluyor? Ben de diyorum bu adam niye geldi buraya doğru?
Evet.
Tam da video çekiyoruz. Ee, kayıt açtırdık.
Sıranın yanmasını bekliyoruz.
Evet.
Hangi sıra hangi kanalda yanarsa oraya yanaşıyoruz. Oradaki sırayı bekliyoruz bu sefer. Sıranın bitişinde zaten muayene istasyonu çalışanları geliyorlar. Aracı sizden teslim alıyorlar. İçeride önemli olarak arabanın farları, fren durumları. Başka ne var?
Fren, far, her şey, emniyet Kemeri.
Yani frenler, farlar, emniyet kemerleri gibi böyle kritiksel, gazlıysa gaz muayenesi,
Benzinle çalışıyor mu?
Egzoz muayenesi eksikse egzoz muayenesi.
egzoz muayenesi, böyle kritik şeylere bakıyorlar. Yani insan sağlığı için her şey muayene istasyonundaki.
Evet. Bu araçlarımızın üçü de muayeneden geçti.
Evet. Aynen bu şekilde işliyor. İşte iş böyle yani.
Bu şekilde işliyor işte iş. Evet, muayeneden geçti. Muayeneden geçtikten sonra şimdi biz bu araçları ne yapacağız onu da bahsedelim.
Evet. Bu araçlar çekme belgeli olduğu için muayenede bize tespit raporu vermelerini istiyoruz. Çekme belgeli olduğunu belirterek. E, vermiş oldukları tespit raporuyla beraber ruhsat muayene kağıdı, tespit raporu üçüyle beraber notere gidiliyor. Noterde trafiğe çıkartma işlemi yapacağım diyorsunuz. Noter aracı trafiğe işliyor ve size yeni ruhsat veriyor.
Şimdi bizim buradan araçların hepsi trafiğe çıkmaya gidecek. Yani hepsi notere gidecek.
Evet, notere gidecek.
Hepsi trafiğe çıkmış olacak. Bu bunların hepsinin ortalama fiyatı ne kadar?
Biraz geç kalırsak.
Çekme belgeli aracı trafiğe sokmak muayene.
Şu anda muayene istasyonunun güncel fiyatı beş yüz yedi lira. Egzoz muayenesi yaptırırsan da yüz küsür lira da o.
Biz hiçbir araba egzoz muayenesi yaptırdık mı bu üçüne?
Üçüne de yaptırmadık. Şundan dolayı Toyota zaten sıfır.
Evet.
Bu arabada yine aşağı yukarı muayeneye girmiş kazadan önce. O aracın da bir ay kadar bir süre, Linea'nın da bir aya kadar bir süresi vardı.
Linea.
Sanayide bir süre te-, egzoz muayenesi yapan yerler var. O yüzden sokmadım ben hiçbirini.
Evet. Üçüne de muayene, e, egzoza ihtiyacımız olmadı.
Evet.
Egzoz olmadan söyleyelim. beş yüz yedi arabayı muayeneye sokma ücreti. Aracı trafiğe kaça sokuyoruz noterden?
Geçen sene iki yüz küsürlü rakamlardaydı. Bu sene üç yüz yirmi lira falan olmuştu galiba.
beş yüz yedi, üç yüz yirmi daha sekiz yüz yirmi yedi. Yani çekme belgeli bir aracı trafiğe sokmak sekiz yüz yirmi yedi T L.
Evet.
Bu da sizin işinize yarayan bir bilgi olabilir.
Evet.
Ruhsat parası falan hepsi içinde bunun.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Noterde zaten verdiğim ruhsat parası oluyor.
Evet. Bir araç muayeneye bu şekilde sokuluyor. Bir de ağır hasar kayıtlı oluyor ya çekme belgeli araçlar genel anlamda hani ağır kaza yapıyor, sigorta bunları çekmeye çıkartıyor.
Evet.
Çekmeden sonra tekrar trafiğe sokmak için e, bu şekilde bir yol izleniliyor ya, bu araçlar da ağır hasar kayıtlı. Bizim araçların hepsi biliyorsunuz ağır hasar kayıtlı sigortadan aldığımız için. Ağır hasar kayıtlılarla alakalı da en çok da şu soru geliyor. Bu araçlara kasko yapılıyor mu? Arkadaşlar kasko yapan firmalar dönem dönem değişiyor. Mesela şu anda altı tane kasko firması bu araçlara kasko yapıyor. Bunlarda kimisi diyor ki ben iki bin beş yüz lira muafiyet koyarım. Kimi diyor ki yüzde bir muafiyet koyarım. Kimi diyor ki ben full kasko yaparım. Zaten arkadaşlar dışarıdan gözüktüğü gibi veyahut da işi bilmeyenlerin düşündüğü gibi bir ortam yok. Bu araçların kazalı hallerini bilen o kasko firmaları görüyor zaten. Ellerinde evrakları var, bu arabaların sicil kayıtları var, kazalı kayıtları var. E, bu kasko firmaları da yine kendilerini garanti al-, altına almak için kimisi diyor ki getir arabayı ekspertiz yapacağım. Hani kaskoyu yaptırıyorsun, götürüyorsun, ekspertiz yapıyorlar, bakıyorlar arabaya. Niye? Herhalde burada da yine kendilerini korumak için araba düzgün toplanmayıp bir daha arabayı kaza yapıp adam parasını istemesin gibi bir niyet galiba.
Evet.
Bunu tam niye öyle bir şey yapıyorlar bilmiyorum ama birçoğu da e, uygun fiyat veren kasko firmaları da Bu şekilde yapıyor.
Evet.
Arabayı ekspertiz yapmak istiyor. Anlaşmalı ekspertiz yerleri var. Gidiyorsun oraya, ekspertizini yapıyorlar. Ondan sonra da kaskon oluyor. Yani kaskoyu daha önce yapıyorlar, sonra ekspertiz yapmanı istiyorlar. Böyle bir durumları var. Bu araçların çok mu yüksek çıkıyor kasko firmaları? Hayır. Normalde şimdi araçların fiyatları çok arttı. Son dönem bilmiyorum ama mesela normalde bir araba üç bin lira yapılıyorsa ağır hasarlı kayıtlının fiyatı da üç bin altı yüz üç bin yedi yüz lira falan oluyor. O şekilde oluyordu veya üç bin beş yüz lira oluyordu veyahut da çok düşük rakamlarda da oluyordu. En son Scania'ya bir kasko fiyatı almıştık. Kaç paraydı hatırlıyor musun? Arabayı mesela yüz kırk yediye falan sattık. Benden istemişti gerçi adam kasko fiyatını.
Evet, ben o yüzden bilmiyorum.
Ha, iki bin altı yüz lira mı öyle bir fiyattı. Q yediyi iki bin iki yüz yirmi bin liraya satmıştık iki bin sekiz Q yediye. üç bin dört yüz lira falandı ama şu anda fiyatlar çok.
O biraz kişinin siciliyle alakalı bir şey ya.
He, siciliyle alakalı da çok değişiyor.
Ya mesela Polo'yu e, bayan üzerine geçe, bayanın üzerine geçti ruhsatı, bilgileri. Ondan dolayı şu anda güncel on bin lira çıkıyor kasko fiyatı.
İşte.
Ama aracın rayici zaten iki yüz elli bin lira.
Evet.
Matematiğe vurduğunda yüzde beşlik bir rakama bile tekabül etmiyor.
Sen kimden aldın on bin lira kasko fiyatını?
Nazım abi de.
İşte bak. Ee, onun için söylemiyorum ama bu her işte bu böyle. Her işte şu var arkadaşlar. Birisi bakkal açıyor. Ben bakkal olarak kalacağım diye bakkalı açıyor. Bu kişi fazla sorunla karşılaşmıyor ve büyümüyor. Kimisi bakkal açıyor. Ben hipermarket olacağım, market zincirleri açacağım diye devam ediyor işine gücüne. Bu daha fazla sorunlarla karşılıyor, karşılaşıyor ve daha çok fazla iş öğreniyor. O kasko fiyatını aldığın yer dışında bizim benim e, yani her zaman en uygun fiyatla aldığımız yer var ya. Adam mesela bu işe kendini adamış. Bu adam çok daha uygun fiyat veriyor.
Ya mesela ben basit basit bir örnek vereyim. O arabanın daha şu an e, trafik poliçesi yapılmadı biz satışı verdikten sonra. E, biz aldık fiyat bin sekiz yüz lira. Kendisi aldı iki bin iki yüz lira. Trafikte bile acenteden acenteye fiyat farkı yapıyor.
Acenteden acenteye de normalde de bu kadar aşırı bir fiyat farkı olmaması lazım. Hadi yüz lira olsun da dört yüz lira nasıl oluyor?
Yani herhalde kendi komisyonlarını farklı yapıyorlar. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor.
Arkadaşlar yani yarım doktor candan, yarım hoca imandan eder. Herkes işin erbabıyla çalışırsa bir problem yok. Herkes bildiği işi yaparsa, herkes işinde uzman olan kişilerle işlerini yaparsa bir problem yok. Hani kasko falan yaptıramazsanız da ağır hasar kayıtlı araçlarınıza veya çok yüksek fiyatlar çıkarsa da bizim yine yönlendirmelerimiz de olur. Biz yine yardımcı oluruz elimizden geldiğince. Bu konularla alakalı da bunlardan da bahsedelim. Yani e, sigorta poliçeleri ağır hasar kayıtlı araçların normal araçlarla aynı. Fiyatları hiçbir fark etmiyor. Kasko fiyatları da normalde bin liraysa bunlar bin yüz lira, bin seksen lira, bin yetmiş lira gibi oluyor. Bu şekilde de bir farkları oluyor. Muafiyetli olanlar var, full olan, full kasko yapan firmalar var. E, bu da dönem dönem değişiyor. Dönem dönem kasko firmaları da değiştirebiliyor bu tutumlarını.
Ama bu kadar araç trafiğe çıkartıyorlarsa, hani bu araçlar hani pert diyoruz ya, ağır hasar kayıtlı diyoruz ya. Hani o zaman bu arabalara kasko yapmayacaklarsa bunları hiç trafiğe çıkartmamaları lazım. Çünkü bu arabaları perte çıkan, ağır hasar kayıtlıya çıkartan yine kendileri. Bu kadar araba geç. En sonki videomda bahsetmiş, en sondan bir önceki video ne videosuydu? İhaleden araç alma e, F on videosu.
F on.
O videoda da bahsetmiştik. Bu kadar araç trafiğe çıkıyorsa e, ben kasko yaptırmak istiyorum. Nasıl kasko olmaz ağır hasar kayıtlıya? Öyle bir şey yok yani. Ağır hasar kayıtlıya kasko oluyor. Ama dediğim gibi işi bilen adamlarla yaptırmak lazım bunları. Ki ona göre uygun fiyat alalım. Ona göre e, bizim ihtiyacımız olan e, içeriklerde olan bir kaskoyla fiyat alalım. İşi bilenle iş yapmak her zaman çok daha iyi oluyor. Başka bahsedelim bu konularla. İki konu, iki konuyla alakalı kişilere bir tecrübe aktardık.
Evet.
Dedik ki çekme belgeli araç nasıl muayeneye getirilir? Bununla alakalı her şeyi anlattık. Ve ağır hasar kayıtlı araca nasıl kasko yaptırılır? Bununla alakalı da elimizden geldikçe, dilimizin döndüğünce sizlere faydalı olmak için bunlardan bahsettik. Arka...
Bu konuyla alakalı da daha fazla hani bilgi istenilen bir durum varsa yorumlara yazarlarsa biz cevaplarını veriyoruz zaten. Güncel bir şekilde yorumlara cevap veriyoruz.
Evet.
Kafalarına takılan soruları istedikleri gibi yazabilirler. Biz cevaplarını her daim veriyoruz zaten.
Çok şükür arkadaşlar bizim üç aracımız da muayeneden geçti. Şimdi araçlarla yolculuğa devam. Hadi Linea, hadi. Hadi. Ha geldi üçü de yan yana. Önümüzde bir kamyon var ama sıkıntı yok. Haydi bakalım. Oo, Toyota'ya bak hele hele. Toyota'yı falan hemen yalan ettik.
Ben bıraktım artık gazı. Yücel Bey. Nereye?
Ya iki bin dizel de farklı oluyor ya. Turbolu arabada farklı oluyor. Acaba gaza bastılar mı, basmadılar mı? Anladılar mı, anlamadılar mı? Ben anlamadım ama. Hadi. Hay iyiyim sen.
Kalkıyoruz. Yanda Linea. Solda Jeep.
Haydi aslanlarım. Harbi dip gaz yapıyorum iki bin dizelle. Aa, Linea niye yürümüyor ya? Vallahi dip gaz şeyle iki bin dizel arabayla dip gaz yapıyorum. Adam yürüyor.
Toyota yarıyor gidiyor.
Yavaş falan da değil yani. Şurada. Ama geçiyor.
Toyota geldi de Linea yürümesi lazım. bir altı dizel araba ya yük basmıyor onda. Eyüp'ünki Arap atı gibi bir şey galiba. Sonradan mı açılıyor? Şimdi de geliyor. Ya da O G S'den geçerken O G S yedi ile tutuyor diye mi gelmedi? Ne yaptı anlayamadım. Normalde bir altı dizel muhtemelen Toyota'yı falan turbolu araba Toyota'yı falan kafa kafaya gider herhalde. Neyse sevgili dostlar, bu araçların yine onarım videoları falan çektik. Devamı gelecek. Ee, videoların devamı gelecek inşallah. Sizler beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Herkes selametle kalsın inşallah.